Arkadaşlar bu meyveni görmüşsünüz mü? Ne kadar büyük. Şimdi elim bahçenin o bir tarafında, koyun elime alım görün. Bakın yani. Bakın. Böyle. Böyle. Bakın büyük, bayağı büyük. Böyle arkadaşlar bakın. Büyüklüğüne bakın. Elim yani üstündedir. Görüyor musunuz? Böyle. Abla. Arkadaşlar bakın bunun büyüklüğüne bakın. Elime indi alacağım, göresiniz büyüklüğünü. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın bunların büyüklüğüne. Elimde büyüklüğünü fark edirsiniz yani. Elime aldığımda. Bunun ismi neydi abla? <laughs> Əsl ismi ama bilinmir galiba. Değil mi?
Bilmem başka bir adı daha varsa.
Başka kesin kendi ismi vardı ama. Arkadaşlar bak. Üstü doludur.
Senin ayakkabını aldı şey çocuk da geldi dışarı.
Görüyor musunuz?
Benim o.
Bayağı büyük.
Yapam hem video yapam hem konuşayım.
He, aynen öyle yaparım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size yoldan geçerken arabaya durdurup bunları çekmek istedim ki bu güzellikleri göresiniz. Bunların çiçeklerini görmüş müydünüz yakından bu kadar? Bakın. Maalesef her yeri içki etmişler. İçki atmışlar. Böyle buralar hep böyledir. Kısa bir çektiğim, çekebildiğim kadarıyla size çekim istedim, sizler de göresiniz. Her defa gelip geçtikçe bu güzellikleri görüyorum. Arkadaşlar bunun güzelliğine baksanıza. Bilmirəm güneşten dolayı bilmirəm nasıl görükür de. İşte böyle. Burada e, kaktüs bahçesi var idi. İzin alıp çekeceydim, o da kapalıdı. Çekemedim. Böyle.